Hanımlar beyler, Pintipanda T V ekranlarına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Afiyette misiniz? Saatlerimiz gecenin çift sıfır kırk beşi. Peki ben bu saatte neden video çekiyor ve sizlere yayınlıyorum? Çünkü Ghost of Yotei'nin nihayet ilk oynanış görüntüleri, detayları yirmi dakikalık bir sunumla karşımıza çıktı. Hiç vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Hop, güzel. Bazı yerlerde durdurup ekstra detay ya da çeviri varsa onu yaparım. Onun dışında hep birlikte tadını çıkaralım.
Hello everyone, this is Jason Connell and Nate Fox from Sucker Punch Productions.
Hadi bakalım Sucker Punch.
Ghost of Tsushima was an honor to be a part of.
Ghost of Tsushima çok başarılıydı, evet.
And today, Nate and I get to share more about our next game, Ghost of Yotei.
Benim de platin kupasını aldığım bir oyun. Yotei.
We'll be sharing how we've crafted the game around exploration while keeping Atsu's tale of vengeance front and center. We'll also talk about ghost combat and how it's evolved.
Hmm, Atsu'nun hikayesini odakta tutarken nasıl etrafı da hani çevresini de
And we'll introduce for the first time some new special modes of play.
ha okey size göstereceğimiz üzerinde şey yaptık.
But let's start things off first by talking about a Japanese folk legend, the Onryo.
Yoğunlaştık. Onryo'dan, bir Japon halk şeyinden bahsedeceğiz önce. Efsanesinden. Onryo. Biliyorsunuz ilk oyundan daha sonra, yüzyıllar sonra geçiyor.
The people of Ezo believe Atsu is an Onryo, a wrathful ghost bent on revenge.
Atsu'nun Onryo olduğunu düşürüyorlar. İntikamla tetiklenen, intikamla ilerleyen bir hayalet.
And they're half right. Atsu doesn't care if she lives or dies, so long as she can punish the Yotei Six, a ruthless gang who slaughtered her family.
Atsu ölmüş mü yaşamış mı umrunda değil. Yeter ki ailesini kesip biçen Yotei altılısından intikamını alabilsin.
After sixteen years in the South, she's returned home to put their spirits to rest.
on altı yıldan sonra evine, vata- vatanına dönüyor intikamı için. Zaten intikam hikayesi olacağını biliyorduk. <clears throat>
It's warm memories of her family that propel her forward.
Ha, onu itekleyen, ileri şey yapan ailesiyle yaşadığı o güzel anlar hatırladığı.
When Atsu returns to her childhood home, with the push of a button, you can experience those cherished times.
Aa, bir düğmeye basarak flashback atıp o anları yaşayabiliyoruz. <clears throat>
By giving you the freedom to explore Atsu's past, the wound of her loss becomes personal.
Hmm.
It's that pain that pushes her forward.
Güzel. Atsu'nun hani bu geleceğini size e, keşfetme fırsatı veriyoruz ki bu anılar Atsu'yu hani yüreğindeki ateşi yakan ve ilerlemesini sağlayan anılar. Burada bir de hani artık P S beşimiz, Pro'muz var. S S D'miz güçlü, tak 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 da geçiyoruz. Bunu Ratchet ve Clank, Clank miydi? Onda mı yapmışlardı? Evet.
Hunting down the Yotei Six is a near impossible task.
Tamam, güzel. Bu Yotei altılısını avlamak imkansıza yakın bir iş.
She'll face a thousand blades.
Binlerce düşmanla karşılaşacak.
But the Onryo is relentless, and with each victory, the ghost story Around her
Ama Onryo'nun duru durağı yok. Evet, ilk oyundaki gibi her zaferiyle şanı şöhreti de onunla yürüyecek. Hatırlayın, ilk oyunda da hayalet statüsümüz vardı. O yükseliyordu. Jin Sakai Reis. Yoş! Hadi bakalım.
Ghost of Yotei focuses on player freedom more than any game Sucker Punch has ever made.
Sucker Punch'ın daha evvel yaptığı bütün oyunlardan daha fazla oyuncu özgürlüğüne odaklandık.
But it's also a game that at its heart is inspired by so many of our favorite wandering samurai films.
E tabi samuray şeyi.
So let's start off by talking about exploration at the edge of Japan.
Önce bir exploration'dan, keşiften bahsedeceğiz.
We all have different playstyles, so we set out to make an open world game that lets you drive your own experience.
Kendi tecrübenize göre e, keyif alacağınız bir şey yarattık.
Whether that's your curiosity to wander, your thirst for combat, or a deep desire to stay focused on the story.
Okey. Bu e, savaş odaklı, combat odaklı gözünüzü kan bürüdüyse e, böyle de olabilir ya da hikaye odaklı, daha sakin tonda da gidebilir.
As you explore, there's an underlying clue system that invites you to new adventures in new areas of the game that could be appealing to you.
İpucu sistemi var. Bu kartlar onu sembolize ediyor. <clears throat>
If you interrogate an enemy, <clears throat> choosing to ask about the Oni, you could uncover a landscape scarred by fire with more bold samurai-like enemies to fight and abilities for Atsu to learn.
Ha. Bir düşmanı yenip şey yaptığınızda tamam.
Or if you ask about the Kitsune, might lead you to an area filled with snow and deception, enemies that ambush you, and new ninja-like tactics to study. Atsu draws cards
Bir dakika, burada iki alternatifimiz var. Yani bu elemanları işte dövdük ve onları sorguladığımızda iki seçenek var işte. Kitsune ve Oni. Bir tarafta e, samuraylarla kapışabileceğiniz ya da samurayvari güçlü savaşçılarla kapışıp yeni özellikler elde edebileceğiniz şey yönlendiriyor. Diğer tarafta ninjavari gizlilik üzerine yoğunlaşan, gizliliğin, hainliğin olduğu yerlere yönlendiriyor. Onun da ödülleri ayrı tabii.
for each clue to keep track of all available adventures. The more you play, the more the game unfolds for you.
Neyi upgrade demek istiyorsunuz? Hani siz ilerledikçe oyun size kendini açacak.
As she makes progress against the Yotei Six, her legend as the Onryo grows.
Tabii ilerledikçe Onryo efsanesi de onunla birlikte artacak.
It's her.
Bak, tanıdı. Bu o.
Her bounty will go up, drawing the attention of deadlier foes.
Ama tabii başınızdaki ödül arttıkça düşmanınız da artacak.
Are you lost?
I'm looking for some old friends.
Ne oldu? Ka- kayıp mı oldun? Yo, eski dostlarımı arıyordum.
The Yotei Six.
Yotei altılısı.
Show her the door.
Kapıdan yolu şutlayın.
There is a hefty price on Atsu's head.
Hmm. Atsu'nun kellesinde de sağlam bir ödül var.
Now, Atsu can also hunt down her own bounties that bring her all around the land. This is a lucrative way to make some money to fuel her vengeance quest.
Okey. At nasıl Atsu'nun üzerinde kellesinde ödül var? Aynı şekilde diğerlerinde de var ve Atsu hani kendinin peşine düşen bounty hunter'ları ve ya da işte bu iti köpeği de avlayıp şey yapabiliyor. Ödül, para, para kazanabiliyor. İlk oyunda para var mıydı lan? Yoktu. İlk oyunda takas vardı. Bir şeyler topluyorduk. Demek ki burada para var ve yine tüccarlarda vesaire bir işe yarayacak. <clears throat> Ay gıcık tuttu ya.
Black Powder Pipe. İpe. İpeyi. Bu bounty'leri minik boss fight'lar gibi düşünebiliriz. Mini boss fight'lar.
You're not of Clan Eguchi.
Sen Klan Eguchi'den değilsin.
You're here for my bounty.
Sen buraya ödül için geldin. İyi kız o. Ben yine terleyeceğim. Çünkü klima salonda açıktı. Neyse. Hızlıca inmek için kayma özelliği. Ya küçük şeyler de getirmişler. Hani traversal dediğimiz keşif için kullanacağımız sistemleri birkaç bir şey eklemişler.
Hidden in the world are altars of reflection.
Burada da altar'lar var.
Finding one inspires Atsu and unlocks a new ability to help her on the journey ahead.
İlk oyunda olduğu gibi. Tamam. Ee, önündeki yolculukta Atsu'ya yardımcı olacak. Yeni özellikler açacak. İlk oyunda da vardı. Hatta tilkiler götürdü bizi, hatırlıyorsunuz. Burada da var. Şu ana kadar böyle çok cesur, çok yenilikçi bir şey yok. Hani var olanın üzerine görsel anlamda da oynanışa da eklentiler yapmış, konmuş gibi duruyor. Tabii hikayesini de bilmek lazım. E bu az. Atak beş, altı, Assassination.
They are fun to find on their own, but for a quicker route, you can always buy a traveler's map from the cartographer.
Çok özür dileyeceğim. Arada dediğim gibi çok abartmadan durdurup şey yapmak istiyorum.
Own, but for
E, bu az. Galiba buralarda da ayrı mesela kurt şey var, bir ağaç dalı var herhalde bazı skill'ler, çünkü bu kadar on beş skill değildir. Okey. Şunları göstermiyorlar ama tamam.
a quicker route, you can always buy a traveler's map from the cartographer.
Ha, tüccardan da harita şeyi alabilirsin. Bak evet. Yerinde gösteriyor.
Ghost of Yotei isn't going to rush you through anything.
Hani ben aramam, param var, bounty yaptım diyorsan.
You can choose what motivates you most.
Güzel. Ghost of Yotei sizi hiçbir şey için acele ettirmeyecek. Ne istiyorsanız onu yapın.
But we think the best way to play is to simply pull out your spyglass, find something interesting on the horizon, and enjoy the ride.
Bizce de en iyi yolu dürbününüzü çıkarıp ufukta bir şeyler arayın kendinize. Ve tadını çıkarın. Bunu yapmazsam olmaz. Yani Sucker Punch ne diyor? Arka, acelemiz yok arkadaşlar. Yavaş yavaş halledeceğiz. Bu arada biraz uykuluyum çünkü yorgunum. Onu helal edin. Tabii ki muhteşem gözüküyor. Tabii ki. Şurada özellikle bir durdurmak istiyorum. Ee, Ghost of Tsushima zaten mükemmel gözüküyordu. PlayStation dörtte de. Ee, ya P C'de zaten PlayStation dörtte bile muhteşem gözüküyordu. P C'de zaten öyle oluyor. E, Yotei de harika gözüküyor. Ha illaki P S beş olduğu için texture'lar bir tık daha iyidir. İşte yeşillik, ağaç yoğunluğu, yaprak, partikül efektleri falan bir tık daha fazladır. Yansıması vardır, ışıması vardır. Hani eğer Ghost of Tsushima'nın görsellerini beğendiysen işte yüzde, yüzde on, on beş üstüne bir tık daha koyup burada Yotei'yi de sunuyorlar gibi düşünüyorum. Çünkü çok böyle oha dedirtecek bir fark da yok. Ama tabii ki harika gözüküyor. Şuna bak. Videoda herhangi bir yeri durdurdum ve manzara bu.
Müzikler tatlı. Güzel.
The lands around Yotei are vast.
Yotei'nin eteklerindeki topraklar geniştir.
It's not about checking it all off, it's about engaging in the content that gets you excited.
Ha, ya öyle göz gezdirmek değil, sizi...
Embrace that curiosity and let the wind guide you on your hunt.
Oo bebeğim. Sizin ilginizi çeken şeyin peşinden koşmak. Merakınızı gidermek, merakınızın peşinden ilerlemeniz. Hah, geldik dövüş mekaniklerine. Mastering the Blade.
Ezo is a dangerous place.
Katanama oturama.
Atsu always wields a weapon.
O tamam.
As for which, that's up to you.
Hangi silah kullanacağınız size kalmış.
Will you choose a katana, spear, kusarigama, odachi, or dual swords?
Katana, mızrak, kusarigama, odachi büyük katana ya da çifte kılıç ben.
Each is uniquely effective against a particular enemy and has
Oo, bir dakika. Önümüzdeki şeyi, sekansı kesmeden şimdiden söyleyeyim. İlk oyunda duruşlar vardı. Taş duruşu, rüzgar duruşu, bilmem ne duruşu. Bunda o duruşlar yerine bunu silah çeşitliliğiyle değiştirmişler. Yani çifte kılıcın olayı başka, hangi düşmana etkili olduğu başka, işte devasa katananınki başka, normalininki başka, mızrağınınki başka. Yani ilk oyunda duruş değiştiriyorduk, bunda silahları değiştireceğiz.
their own set of upgrades to discover and master.
Evet, hepsinin kendi upgrade'i var, tahmin etmiştik. Evet.
Plant Saito banners.
Çok iyi gözüküyor.
Let's see how she uses these weapons in the field, searching for leads on Lord Saito.
Tabii ki çok iyi gözüküyor oyun. Bizim yemi, bizim topraklarımızdan bizim erzağımız bu. Oo, sizi özgür tutmak için askerin daha çok ihtiyacı var.
She steals our crops while our families starve.
Biz açlıktan ölürken siz çalıyorsunuz.
Atsu's no samurai or ninja.
Atsu samuray ya da ninja değil.
No, she's a lone wolf mercenary who'll use every advantage, every dirty trick to win a fight.
O yalnız bir kurt. Paralı asker. Her pis taktiği, her avantajı kullanır bu kız. Yani öyle artık Jin Sakai gibi onurlu samuray yok. Gelin lan çıkın kapışacağız diyen. Olur.
Combat has the feel of a classic samurai movie.
Bu arada ilk oyun gibi klasik samuray aksiyonu. Bak silah değiştirdi.
Every motion counts. It's about lethal precision.
Evet. Başka? Tak mızrağı geçti. Düşmana göre değiştiriyor. Fark ettiniz değil mi? Duruşlar değil, silah değişiyor. Güzel bir counter parry.
If an enemy swings hard, Atsu can lose her weapon.
Düşman sağlam çakarsa silahını kaybedebilirsin.
But if she's quick, she can disarm them.
Ama sen hızlı olursan sen de düşmanın silahını.
Tosun. Bu
Choose the right weapon for the job.
doğru silah seçmek önemli.
To fight a massive enemy, her huge Odachi blade is best.
Aha. Büyük bir düşmanla kapışacaksan Odachi'yi çekeceksin. Üf, o hareket. Ben yine terliyorum, helal edin. Çünkü şey, her yer kapalı. Direkt video için oturdum buraya.
He looks like the one in charge.
Ha, bu yetkili bir abiye benziyor. Benim sesim biraz patlıyorsa da kusura bakmayın, siz kısmışsınızdır. Çak öbürüne. Ona da çak.
Blades are great,
Şimdi burada gene klasik o yorumu biliyorum. E abi yapay zeka, çünkü Assassin's Creed'lerde de bu olur ya. Ona çaktı, kimse mi duymadı yani. E böyle işte seri assassination yapıyor yani. Ona girdi, onun gırtlağına girdi, öbürünün kolunu kellesini uçurdu. Evet, yapay zeka buralarda bir tık salıyor ki o sinematik deneyimi yaşasın, o tatmin hissini size versin.
but ranged weapons work too, and Atsu's got an arsenal.
Ay menzilli hiç kullanmam, hiç sevmiyorum, hiç. Tüfek hariç. Tüfek hariç. Vay. Shadows. Biz de varız aslanım diyor. Gel zaten Shadows yokken Ghost of Tsushima vardı da. Hani mekanın sahibi geri geldi.
Thrown weapons like kunai, bombs, or even blinding powder can give Atsu an edge.
Kunaylar, bombalar ilk oyunda da vardı. Kör eden tozlar.
When enemies switch weapons, you'll have to adapt.
Düşman silah değiştirirse siz de adapte olmak zorundasınız.
Dual swords are best against spears.
Mesela mızrağı çifte kılıç diyor en iyisi. Taş, kağıt, makas. Tak tak tak. Ay domuz maskeli lan.
Tell me what you know about Saito.
Saito hakkında ne biliyorsan anlat.
Atsu doesn't always fight alone.
Atsu her zaman ya şey değil, yalnız olmayacak.
She'll meet several allies on her hunt, including a mysterious wolf.
Gizemli bir kurt dahil birçok şeyle bu avı boyunca tanışacak dostla. Müttefikle. Bu oldu. Bu olur. Kabul. Güzel.
Atsu can set up camp under the stars of Ezo.
Atıl kurt. Ezo'nun yıldızları altında kampını yapıyor Atsu.
But she's not always alone.
Evet, yalnız değil, onu söylemiştin zaten abi.
Hey friend, share your fire with the traveling peddler?
Ha, kimmiş sen?
What are you selling?
Merchant. Ne satıyorsun?
A mask said to be cursed with the unpredictable nature of its
Maske. Ben bunu ilk gördüğümde de Özcan... Ben bu arada tamamını ilk defa izliyorum çünkü şey yemek alıyordum. Bu cümleye denk gelmiştim ve burada diyor ki a mask, bir maske bir önceki sahibinin hani unpredictable doğasını, yani tahmin edilemez, öngörülemez doğasıyla lanetlenmiş. Şimdi bunu görünce benim aklıma tabii Ghost of Tsushima'daki Jin Sakai'nin maskelerinden biri geliyor ama bunu oyunda görürüz. İlla ki onlar da karşımıza çıkar yani.
previous owner.
Camping under the Is a great way to rest up, play your shamisen, or cook to ready for a fight ahead.
Dinlenmek için harika bir yol. Shamisen oynamak için neyse o. Yemeğini pişirmek için.
It's also designed to help bring important characters and upgrades straight to you.
Aynı zamanda önemli karakter ve upgrade'leri de ayağınıza getirmek için.
In fact, in place of the journal menu from Ghost of Tsushima, we've opted for a more character-driven way of managing allies and vendors you meet in Ezo.
Bu menü güzel. Bu menüyü beğendim. Ticaretler, müttefikler hepsini buradan yönetebileceksin.
Over time, Atsu grows to have her own wolf pack. And here you can keep
Vay! Zamanla Atsu kendi sürüsüne sahip olacak işte. Dostları, müttefikleri, tüccarları, kurdu. Bunları ayağınıza getirdik diyor. Neden? İlk oyunda ne yapıyorduk? E gidiyorduk. O oraya ışınlan, o şehre, oradan o tüccara git, oradan o ustaya git, oradan o karaktere git. Burada böyle bir şey yapmışlar. Yani biz sizi, sen, sen gez, biz senin işlerini halledeceğiz, kolaylaştıracağız.
track of when a sensei might have a weapon skill for you or when a vendor has something unique to sell.
Mesela bu, bu sensei'nin senin için bir silah skill'i olabilir. Bunun ok.
Managing upgrades, resources, when to buy what can be a burden in a big open world game.
Evet, açık dünyada ızdıraptır bu, doğru.
At campsites, members of your wolf pack can catch up with you, offering upgrades and unique items.
Sen kamp yaptığında onlar sana katılacaklar, gelecekler.
This helps ensure you have every opportunity to upgrade and prepare for Atsu's vengeance quest ahead.
Güzel. Böylece işte upgrade kaçırdım, bilmem neyi, vaktim yetmedi, derdin olmayacak, görevine odaklanacaksın.
You don't have to leave where you're exploring, the game comes to you.
Güzel, oyun sana gelecek. Bak, bu güzel bir yenilik işte. Yani oyuncuya özgürlük verdik derken bunu aslında bence hani harita oynanış anlamında şey yapmıyor. Yani görsellik harita ya da oynanış anlamında çok büyük bir sıçrama değil. üç, dört, dört, beş, altı sene, beş sene diyelim. Hani yanlışım varsa düzeltirsiniz. beş sene için çok büyük bir sıçrama değil. Ama bahsettikleri özgürlük bence bu. Hikayene odaklan, savaş mı istiyorsun? Savaşa odaklan, keşfe odaklan, gerisini biz sana getireceğiz. Sen orada açık dünya ameleliği yaptırmayacağız sana. Bu güzel bir yaklaşım.
While exploring Ezo, you'll discover all sorts of new armor, charms, and gear.
Çok iyi ya. Yeni zırhlar, gear'lar falanlar filanlar.
Perfect for building up Atsu around your chosen playstyle.
İlk oyundaki gibi görsellik, onun özelliği var. Biliyorsunuz.
Are you stealth, range, or melee focused?
Gizlilik mi? Yakın dövüş mü? Menzilli mi?
Find and combine the pieces that are just right for you.
Charmlar. Yes.
And of course, customize the look of your armor and weapons to make sure that your version of Atsu looks
Fena değil. Bu daha çok Koreli gibi ya. Hayır, bu değil. Bu bazlama açan bir teyze. Hayır. Benim Atsum bu değil öncelikle, onu da söyleyeceğim.
and fights just the way you want.
Hayır. Hayır. Hayır.
Just the way you want.
Mortal Kombat ninjası gibiydi. Ben zaten Jin Sakai Scorpion yapmıştım ya ilk oyunda. Çok iyi. E tamam, bir sürü skin mikin bir şeyler olacak, o tamam. Hepsinin de özellikleri tabii.
The score of Ghost of Yotei is incredibly special to us.
Pam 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 pam.
Our amazing composer, Toma Otowa, has created a mashup of Eastern instrumentation with Western flavors, brought to life through an exciting collaboration of many talented artists.
Terledim. Doğu'nun enstrümanlarıyla Batı'nın böyle ritmini, flavor'ını alarak bir mashup yaptı. Birleştirdi, bir şey çıkardı ortaya.
で、こうダウンビートまで。
Hasiktir. Böyle mi oluyormuş da bu işler?
If you like what you heard, we're releasing two tracks featured in today's State of Play on your favorite streaming service immediately after the show.
Okey. Müzikleri dinleyebilirsiniz diyor hemen bu şovdan sonra da. Müzikler iyidir, hoştur ama e, aranızda Clair Obscur'u, Expedition otuz üçü oynayanlar varsa ya da izleyenler, onun müziklerini gördükten sonra bunlar bana çok gıy gıy geliyor. Müzik konusunda benim çıtam çok yükseldi Expedition otuz üç ile birlikte. Ama müziktir, atmosferdir, ortamdır tabii. Helal. Özel modlar. Gene Kurosawa modu var, onu biliyorum. Ha pardon. Foto, foto mod.
The digital photography community for Ghost of Tsushima is incredible.
İlk oyunda da çok güzeldi foto mod. Ben hatta Twitter'da paylaşıyordum. Belki o dönem hatırlayanlarınız olur.
We're happy to have photo mode back in Ghost of Yotei and look forward to seeing photos from your journey across Ezo.
Hı hı. Çok iyiydi bu arada. Bu da çok iyidir. Canlı arka plan falan da yapabiliyorduk ya.
We want playing through Ghost of Yotei to feel like stepping inside of your favorite classic samurai films.
Akira Kurosawa söyle.
So, from the beginning of the game, we're happy to offer a full Japanese voice track with full lip sync that you can play with subtitles.
Offer. Ha, lip sync'le Japonca oynayacağız zaten. İlk oyunda öyle oynamıştık.
誰だ てめえ。
Oyuna ben Türkçe altyazı gelecek diye biliyorum.
生きてたか。
Ama bu fragmanda mesela YouTube fragmanında Türkçe altyazı yok.
狼 の姫。
O bir şey yaptı beni.
一人残らず息の根止 めたぞ。
Bir tatlar kaçtı ama detayları belli olur.
また会えたな。
Ama Türkçe altyazılı gelecek diye yüzde doksan dokuz biliyorum yani.
刀鍛冶の娘。
Hiçbir şey yüzde yüz demem artık.
覚えておけ。
Oboite.
圧だ。
Atsuda. İşte bu.
To take the feeling of stepping into a classic samurai cinema experience one step further, we are honored to once again partner with acclaimed director Akira Kurosawa's estate of Kurosawa Mode, which emulates his classic black and white films.
Tamam işte Kurosawa modu, ne tatava yapıyorsun? Evet Akira Kurosawa modu. Aa, ne kadar güzel sahne. Rüzgarı abarttık diyor. Audio filtresi, film grain ekledik, siyah beyaz yaptık. Al sana Akira Kurosawa.
For Ghost of Yotei, we wanted to celebrate two other influential directors who have had an impact on the genre as a whole.
İki önde gelen yönetmeni daha onore etmek istedik. Nedir?
First, we've partnered with Takashi Miike, director of thirteen Assassins, for a mode that puts the camera closer during combat for a more intense, raw experience along with increased mud and blood splatter.
İlki Takashi Miike. on üç Assassin'in yönetmeni. Ha, savaşta kamerayı daha bir yaklaştırıyor. O kan akışını ve işte çamur efektlerini abartarak böyle.
And lastly, we've partnered with the director of Samurai Champloo, Shinichiro Watanabe.
Diğeri de Samurai Champloo mu? Ne?
Turn this mode on to listen to some original lo-fi tracks directed by Watanabe himself.
Champloo. Hayır. Hayır. Ghost of Yotei'yi oynarken lo-fi soundtrack dinlemeyelim. Neyse, ben sizin zevkinize bir şey demiyorum da. Hayır.
Listen to some original lo-fi tracks directed by Watanabe himself.
Hayır. Şu manzaraya gidiyor mu o müzik? Lo-fi ne alaka ama burada yani şimdi? Neyse, seveniniz vardır da yani. Ne alaka ya? Şu, şu sahneye. Hayır. Teşekkürler. Hayır.
There's so many ways to make your Ghost of Yotei playthrough your own.
Ghost of Yotei'de oynanış tecrübenizi kendinize şey yapmanın birçok yolu var.
But no matter how you play, here's one way to experience Ghost of Yotei that is sure to be special.
Özel bir şeyi daha varmış. Gerçek special bir Special Edition. Tamam, bunu görmüştüm bunu. Oh, ne de güzel. Koşturduk tüm gün. Çekimler yaptık. Geldik. Ghost of Yotei'mizi de gördük. Terledik. Gece gece o video size geldi. Gece izliyorsanız iyi geceler. Sabah izliyorsanız günaydınlar. Yemek yiyorsanız afiyet olsun. O sırada çalışıyorsanız kolay gelsin.
Today, you've got a glimpse into Atsu's hunt for the Yotei six.
Peki. Atsu'nun Yotei altı avının bir şeyine şahit oldunuz.
Forge your own path while discovering the secrets of Ezo.
Ezo'nun gizemlerini çözerken kendi yolunuzu bulun.
To survive, you'll need to master a variety of weapons, using lethal precision to overcome the odds and take revenge as the Onryo.
Farklı farklı silahlarda ustalaşın. Onryo olarak intikamınızı alın.
Ghost of Yotei comes out on October second.
Evet. October second, Ekim iki.
Thank you so much for watching.
Hanımlar beyler, böyleydi. Ne kadar sizi tatmin etti, ne kadar ilginizi çekti, beklentilerinizi ne kadar karşıladı? Yorumlar sizde. İyi geceler, iyi sabahlar, afiyet olsun efendim. Görüşmek üzere. Müzik hoşuma gitti de. Gittim.